Değerli misafirler, dedik ya bizimle tanışmak alışkanlık yapar. Bu alışkanlığın yaptığı değerli bir büyüğümüzü buraya çağıracağız. Herkes onu konuşmalarıyla, replikleriyle, duruşuyla tanıyor. Değerli başkanımız, Bindus Genel Başkanı Hikmet Çakır'ı alkışlarla buraya davet edelim. Hoş geldin konuşmasını yapması için.
Evet efendim, ee, biz bu kurumun kuruluşundan beri her zaman nerede ne iş yaparsa yanındaydık ve yanında olmaya devam ediyoruz. Sözlerime başlarken Sayın Brüksel Başkonsolosumu ve burada kendisi çok değerli, biraz sonra herhalde bu hususta konuşacak görevli imam kardeşimi, Sayın İsmail Başkan kardeşimi ve buraya konuk olarak gelen, misafir olan diğer kardeşlerimi saygıyla selamlarım. Sevgili kardeşlerim, her başarılı bir erkeğin arkasında bir hanım olur. İsmail Bey'in de yıllardır bu işi bu kadar güzel götürmesine yardımcı olan eşini de tebrik ediyorum. Çünkü bizler siz kadınlar olmadan hiçiz. Bizleri vezir de edecek, tabiri caizse rezil de edecek sizlersiniz. Onun için Ehl-i Beyt Derneği'nin kadın kollarını tebrik ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi <clears throat> hanımları böyle güzel iltifat ederken alkış alıyoruz da biraz sonraki birkaç cümlemden rahatsız olursa onu da hoşgörüyle karşılayacağım. Bugün siyasileri pek aramızda göremiyoruz. Galiba seçimler bitti. O hususta da biraz sistemim olsun. Ben bir sivil toplum kuruluşunun başkanıyım. Ben siyasetçi değilim, bürokrat değilim. Din adına da, İslam adına da bağışlayın fazla bir bilgim yok. Burada çok değerli hocalarımız var, onlar görüşecek. Ben Ardahan Posofluyum. Yani sizler gibi ben de eski Karslıyım. Onun için birbirimizi çok yakından iyi anlayan biriyim. Değerli kardeşlerim, Şimdi geçen yıllarda da burada bahsettim. Son yıllarda aile yapımızda çok güçlü bir ahlaki çöküntü var. Ben konumum gereği bazen haftada üç tane düğüne gidiyorum. İşimiz çok zor. Öncelikle gençlerimizi evlendiremiyoruz. Sonra da yaptığımız evlilikleri götüremiyoruz. Allah aşkına bize ne oldu diyorum. Daha dün bir düğün salonuna gittim cumartesi. Salonun ücreti yirmi beş bin euro. Yakınımdı, sordum. Çok affedersiniz, bu düğündeki altınla kadar fazla bir şey istemedi kız tarafı dedi. yirmi bin euro, yirmi bir bin. Peki bir kınalık bir gelinlik dört bin de o dedi, elli bin euro. Düğün salonu, altın ve gelinliği elli bin euro sevgili kardeşlerim. Peki bu kadar çileye katlandı bu anne baba. Evlendirdik, yuvalarını kurduk, evine yerleştirdik. En az bir yirmi beş bin euro da bu evin hazırlanması oldu. yetmiş beş bin euro. Üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra bir mekanda görüştük. Sevgili damat, durum ne, nasıl gidiyor? Abi biz ayrıldık. E niye? Anlaşamadık be. E ne oldu hani? Siz aşkım, canım, ciceğim, çiçeğim, böceğimdi. Anlaşamasınız. Çünkü bağışlayın, o sevgililik günleri filmin reklamlar bölümüydü. Asıl film evlilikten sonra sorumluluk baş gösterdiğinde başlıyor. Peki bunu niye söylüyorum sevgili kardeşlerim? Belki seneye bu salona da almazlar hanımlar beni. Şimdi bizleri yetiştiren sizsiniz. Annemiz kadın, eşimiz kadın, kız kardeşimiz kadın, gelinimiz, kızımız kadın. Sevgili kardeşlerim, Allah aşkına bu çocuklarımızı evlendirme çağına geldiğinde bu lüzumsuz altın yüzünden bu yuvaları yıkmayalım. Bakın ben sizlere söylüyorum ama sizlerin fıtratında var bu. Ben üç beş gün önce evimde eşimle bir belgesel seyrediyoruz. Anadolu'da Posof'u seyrediyoruz YouTube'dan. Çok affedersiniz, yaylayı, dağı, köyü. Yaşlı bir teyzemiz İneğini sağıyor, sütünü sağıyor, peynir yapacak. Bizim hanım diyor ki bak seksen yaşında kolundaki bileziğe bak amma pahalıdır diyor. Ya ben ineği görüyorum, peyniri görüyorum, yapılan hizmeti görüyorum. Bizim hatun hala kolundaki altını görüyor. Allah rızası için ne olur çocuklarımız evlilik çağına geldiğinde lüzumsuz masraflardan uzak tutalım. Bu yuvaların kurtulmasına vesile olalım. Size soruyorum şimdi. Ahlaklı bir toplum yetiştirmesek ne olacak bizim halimiz? Şu anda her ailede üç beş çocuğu olanın birinin evindeki çocuğu eşinden ayrılmış. Sebep ne? Varlık, yokluktan değil. Yani siz kadınlar, siz anneler, siz bacılar, bu gelecek sizin elinizde. Sizlerden rica ediyorum, yarın bir gün çocuklarınız evlilik çağına geldi mi, onlara sabretmeyi, şükretmeyi, kanaat etmeyi öğretin. Kanaat hak getire sevgili kardeşlerim. Doymuyoruz. Her şeyimiz var ama mutlu değiliz. Paramız, pulumuz, evimiz, arabamız var ama huzurumuz yok. Ne oldu bize? Ama bu ne oldu? Sizlerin, bizlerin elinde. Çok fazla uzatıp başınızı ağrıtmak istemiyorum ama gerçek bu. Durum bu sevgili kardeşlerim. Sizlerden ricam, tekrar ediyorum, ben bir kardeşiniz olarak konumum gereği onlarca, yüzlerce aileyle iç içeyim. Bir kardeşimizin aileyi bir sorunu vardı. Onu halletmek için evine gittik. Kaynana olan hatuna soruyorum. Derdin ne diyorum? Bu çocukların ayrılmasında eline ne geçecek? Ya bu bana çok saygılı değil. Niye benim kızım diyor her gün bize gelmesi lazım diyor. Niye? E bunu evlendirdin, gönderdin. Anneye babaya gelecek bu kız. Ama bunun bir ölçüsü var, bunun bir ortası var. Peki gelin nerede soruyorum? A ne olacak diyor, her gün babası geldi. E bu sizin evdeki kim? Senin kızın. Buna gelmek var ama ona gitmek yok. Adaletli, hakkaniyetli davranarak çocuklarımızın, gelecekteki yavrularımızın yuvasını kurtaralım diyorum. Ben söyledim, ben siyasetçi değilim. Onun için ben sizlerin içinden, sizlerin yanından gelen bir kardeşiniz olarak, ben hemşerim olarak biraz da sizlerle çok yakın bağım olduğu için yörelerimiz, törelerimiz aynı. Sizlerden ricam, gelecekteki çocuklarımızı bu yönde eğitelim. Son olarak şunu söylüyorum sevgili kardeşlerim. Bir milleti millet yapan dilidir. Dilini bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur.
Sayın Başkonsolosum burada. Bizler de takip ediyoruz. Malum son yıllarda çoluk çocuğumuz Türkçeden fevkalade uzak kalmaya başladık. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabiri caizse kılı kırk yarıyor. Maarif Vakfı aracılığıyla burada çocuklarımızın Türkçe eğitim alması için son derecede gayret gösteriyor. Bu çocuklarımızı lütfen Türkçe kültür derslerine göndermeye sakın unutmayalım. Bugün hava soğuk, pazar hava erken kararıyor. Benden sonraki konuşmacılara da e, şimdiden fazla sözümü uzatıp onları e, engellemek istemiyorum. Bu güzel günün sizlere, bizlere, hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bitirmek istiyorum. Ben Allah nasip etti iki bin yirmi yılında hacca gittim. Hacdan sonra hac görevimiz bitti. Hoca efendiye sordu biri. Hocam dedi, biz hacı olduk mu? Hoca dedi ki hacca geldiniz ama hacı olmadınız daha. Peki hocam nasıl olur bu dedik. Dedi ki hacca gelmeden evvelki alışkanlıklarınızı, kötü alışkanlıklarınızı, eksiklerinizi, yanlışlarınızı bundan sonra yapmamaya gayret ederseniz hacı olursunuz. Şimdi de sevgili kız kardeşlerim, ablalarım, teyzelerim, sizler de bugünkü konuşmalardan sonra çoluk çocuğumuzun üzerinde bu gayreti gösterirseniz hacı olursunuz inşallah. Hepinizi en derin saygımla, sevgimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.